Güzel insanlar topluluğu, hepinize kucak dolusu sevgiler, hürmetler. iki bin on altıyı geride bıraktık. iki bin on yedinin ilk ayını da yedik bitirdik. iki bin on altı acayip bir yıldı. Üstüne konuşmazsak ayıp ederiz gibi geliyor bana. Geçmişte televizyon programı yaparken her yeni yılın başında bir önceki yılın değerlendirmesini yapardık. Çok da ilgiyle izlenirdi. Yine yapalım dedim. Belki sizin de hoşunuza gider. Hem iki bin on altı hakkında söyleyecek çok sözüm var. İzin verin de sizlerle paylaşayım. iki bin on altı niye acayip bir yıl biliyor musunuz? Dört yana ateş çemberi olan ülkem, üstüne bir de hain darbe kalkışmasına maruz kalan memleketim bütün olumsuzluklara rağmen geçtiğimiz yıl rekor üstüne rekor kırdı. Ağır ticari araç satışları ile birlikte bir milyonu aşan toplam otomotiv satışları bir rekor. Sadece binek otomobil satışlarının yedi yüz elli yedi bine ulaşması yeni bir rekor. Türkiye'de üretilen toplam araç sayısının bir buçuk milyona erişmesi bir başka rekor. Ülkemizde üretilen otomobil ve ticari araçların bir milyon yüz kırk bir bin adedinin ihraç edilmesi ise kaymaklı rekor. E, iki bin on altıyı değerlendirmek şart değil mi? Bugün sizlerle bu bilgiler ışığında iki bin on altının enlerini ve otomobil markalarının performansını paylaşacağım. En çok satan marka, en çok araç üreten üretici, en fazla ihracat yapan şirket, en atak marka, yılın rekortmeni vesaire vesaire. Sadece pozitif olanlar mı? Değil tabii. Video uzun diye yarıda bırakıp çıkmayın arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Ne sürprizler var. Mesela en pısırık otomobil markası, yılın kaybedeni, yılın en sinir bozucu olayı, yılın hayal kırıklığı görmek istemez misiniz? Biraz da biz magazin yapalım ama yakışmaz mı? Hadi başlayalım. Önce iki bin on altı yılının enleri. En çok satan otomobil markalarıyla başlıyoruz. iki bin on altı Türkiye pazarında otomobil ve hafif ticari araç toplam satışında yılın en çok satan markası, bundan önceki üç yılında şampiyonu Volkswagen. Rekorlar yılı iki bin on altıda bir önceki yıla göre satışları biraz düşse de Volkswagen otomobil ve hafif ticari araç toplam satışında liderlik koltuğunu kaptırmadı ve dördüncü kez şampiyon oldu. iki bin on beş yılına göre dört bin beş yüz adet daha az satan Volkswagen geçtiğimiz yılı yüz otuz dört bin beş yüz otuz beş adetlik satışla kapattı. Onu yüz yirmi bir bin yedi yüz yedi adetle Renault, yüz dokuz bin altı yüz dört adetle Ford ve yüz altı bin yüz altı adetle Fiat takip etti.
Ve yılın en çok otomobil satan markası. Dikkat ettiniz mi? Bir önceki yani Volkswagen'in lider olduğu alan otomobil ve hafif ticari araç toplam satışıydı. Şimdi söylediğimse sadece binek otomobil satışlarında yılın en çok satanı. Karıştırmayın. Ve işte geliyor. Yılın en çok otomobil satan markası Renault. Renault uzun yıllardır sürdürdüğü bu alandaki liderliğini bir kez daha yeniledi ve on yedinci kez binek otomobil pazarının lideri oldu. iki bin on altı yılında Türkiye pazarında satılan toplam yedi yüz elli altı bin dokuz yüz otuz sekiz adet binek otomobilin yüz altı bin altı yüz on altısını Renault sattı ve en yakın takipçisi Volkswagen'e yaklaşık beş bin adetlik fark attı. Renault markasıyla iki bin on altıda satılan otomobillerin yüzde altmıştan fazlasıysa yerli üretim Clio, Fluence ve Megane Sedan'dan oluşuyor. Otomobil satışlarında yüz bir bin yedi yüz altmış üç adetle Volkswagen ikinci, elli beş bin dört yüz yetmiş bir adetlik sürpriz atakla Opel üçüncü, elli iki bin üç yüz altmış dokuz adetle Fiat dördüncü ve kırk dokuz bin beş yüz on sekiz adetle Hyundai beşinci sırada. Gelelim hafif ticari araç satışlarında yılın en çok satan markasına. Her yıl olduğu gibi bu yılda ticari araç satışlarında lider yine Ford. iki bin on altı yılında toplam iki yüz yirmi altı bin yedi yüz seksen iki adet hafif ticari araç satıldı. Bunun altmış sekiz bin iki yüz otuz dört adedini Ford tek başına sattı. Üstelik de bu araçların yüzde doksan üçlük çok büyük bir kısmı yerli üretim. Onu elli üç bin yedi yüz otuz yedi adetlik satışla Fiat takip ediyor ki bu araçların da yaklaşık yüzde doksanı Türkiye'de bizim insanımızın emeğiyle üretiliyor. Hafif ticari araç satışlarında üçüncü sırada otuz iki bin yedi yüz yetmiş iki adetle Volkswagen, dörtte on beş bin doksan bir adetle Renault ve beşinci sırada on bin yüz yirmi üç adetlik satışla Peugeot yer alıyor. Otomobil satışlarını listelerken premium sınıf markaları ayırmak gerek. Onların yeri ayrı çünkü. Lüks markalardan söz ediyorum. Şimdi premium sınıfın en çok satan markasını görelim. Audi ciddi bir atak yaptı ama yine rakiplerini yakalamaktan oldukça uzak. iki bin on beşin lideri B M W ise iki bin on altıda büyük kan kaybetti ve tabii Mercedes yaptığı hamleyle liderlik koltuğunu ele geçirdi. iki bin on altıda otuz iki bin altı yüz altmış altı adetlik satışla premium sınıfın lideri Mercedes-Benz oldu.
Şimdi marka bazında en çok satanları gördük. Bir de model bazında yılın en çok satanlarına bakalım. iki bin on altının en çok satan otomobil modeli Fiat Egea. Türk mühendisler tarafından geliştirilen ve tamamı Türkiye'de üretilen üç farklı kasa tipinde piyasaya sunulan Egea iki bin on altı yılında toplam otuz sekiz bin iki yüz elli beş adet sattı. Onu sırasıyla otuz üç bin iki yüz yirmi beş adetle Toyota Corolla, ki o da ülkemizde üretiliyor, sedan ve hatchback toplamı otuz iki bin yüz doksan bir adet olan Opel Astra, otuz bir bin yirmi bir adetle Renault Clio ve yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk altı adetle Volkswagen Passat izledi. Şimdi de en çok satan hafif ticari araç modeli. Bu sınıftaki en çok satan model toplam ticari araç satışlarında da lider olan Ford'dan geldi. Bu da tamamen Türkiye'de geliştirilip üretilen bir model. Courier. Ford Courier tüm kasa tipleriyle toplam yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış bir adet sattı. Onu yine bir yerli, yine bir Ford modeli olan Transit yirmi yedi bin dört yüz otuz üç adetle takip etti. Üçüncü sırada bir başka yerli hafif ticari var. Fiat Doblo. Doblo da iki bin on altı yılında yirmi beş bin altı yüz elli altı adetlik satış gerçekleştirdi. Onu yine bir yerli üretim olan Fiat Fiorino yirmi bir bin üç yüz doksan adetle takip etti. Beşinci sırada ise İthal Volkswagen Caddy var. Caddy'nin satış adedi ise on iki bin yüz otuz bir. Şimdi en çok satanlar listesini böylece tamamlamış olduk. Aslında biliyorum segmentine göre en çok satanları da merak ediyorsunuz ama ona girersek bu video saatleri bulur. Biz şimdi yılın enlerinden bahsedelim. Mesela en çok yerli üretim yapan otomobil şirketini merak ediyor musunuz? Edersiniz. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de en çok araç üreten, dikkat edin araç diyorum, binek veya ticari demiyorum. Onları ayrıca söyleyeceğim. En çok araç üreten fabrika Tofaş. Bursa'daki fabrikada iki bin on altı yılında tam üç yüz seksen üç bin dört yüz doksan beş adet araç üreten Tofaş bu üretimiyle Türkiye otomobil tarihinde bir rekorun da sahibi oldu.
Tofaş'ın ulaştığı başarı Türkiye rekoruyla da sınırlı kalmadı. Fiat Chrysler grubunun dünya üzerinde bulunan yetmiş fabrikası arasında iki bin on altı yılında en fazla üretimi Tofaş yaptı. Yani Fiat ve Chrysler fabrikaları arasında birinci oldu.
Bu sayının yüz doksan bin adedi otomobil, yüz doksan üç bin adedi ise hafif ticari araçtan oluşuyor. Onu üç yüz kırk bin adetle Oyak Renault ve üç yüz otuz üç bin yedi yüz kırk adetle Ford Otosan takip etti. Diğer yerli araç üreticileri Hyundai Assan iki yüz otuz bin, Toyota yüz elli bir bin iki yüz otuz altı ve Honda on beş bin yüz altmış üç adet araç üretti.
Toplam araç üretimi böyle. Peki sadece binek otomobil üretiminde durum nedir? Bir de ona bakalım. Yılın en çok otomobil üreten fabrikası yine Bursa'da bulunan Oyak Renault. Renault'un Türkiye'de ürettiği otomobil sayısı üç yüz kırk bin. Renault zaten Türkiye'de sadece otomobil üretiyor. iki bin on altıda Clio Hatchback, Station Wagon Clio ve Fluence üretti. Yılın sonuna doğru Fluence gitti. Yerine tekrar Megane Sedan geldi. En çok otomobil üreten fabrika demişsek en çok ticari araç üreten fabrikadan da söz etmek gerek. Ticari araç satışlarında pazar lideri olan Ford, üretimde de ticari aracın lideri. Kocaeli Gölcük'teki iki fabrikasında hafif ticari, Eskişehir İnönü'deki fabrikasında da kamyon ve tır çekicisi üreten Ford, iki bin on altı yılında toplam üç yüz otuz üç bin yedi yüz kırk dokuz adet ticari araç üretti. Şimdi bir de en çok araç ihraç eden üreticilere bakalım. Binek ve ticari araç toplam ihracatında Türkiye'nin en çok araç ihraç eden şirketi yine Tofaş. iki bin on altıda yurt dışına iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz otuz yedi adetlik araç ihracatı gerçekleştiren Tofaş bu sayıyla aynı zamanda ihracat rekoru da kırdı. Binek otomobil ihracatında ise Renault iki yüz yetmiş bin adetlik yurt dışı satışıyla birinci olurken ticari araç ihracatında da iki yüz elli yedi bin araçla lider yine Ford Otosan. Of, rakamlara boğulduk. Ama bu rakamlar bize bir şey söylüyor. Ne mi? Mesela yılın rekortmenini. Evet, yılın rekortmeni Tofaş. Hem üretim hem de ihracat rakamlarıyla rekor kıran Tofaş iki bin on altı yılının rekortmeni oldu. Alkışlar Tofaş'a. Hadi bu kadar rakam yeter artık. Şimdi biraz işin keyifli taraflarına bakalım. Mesela yılın en atak otomobil markası. Kesinlikle tahmin edemezsiniz. Küçük dilinize dikkat edin, yutmayın sakın. Evet, açıklıyorum. Hazır mısınız? Yılın en atak markası Suzuki. Suzuki iki bin on beş yılında sadece yüz yetmiş yedi adet araç satabilmişti. Yıllardır Suzuki'yi temsil eden distribütör hakkını yeni distribütöre devredince marka adeta şahlandı ve bir yılda satışlarını yirmi iki kattan fazla, yani yüzde iki bin iki yüz artırarak üç bin dokuz yüz otuz bire çıkardı.
Boşuna dememişler at sahibinin altında kişner diye. Suzuki kadar olmasa da başka atak markalar da var. Mesela Opel. iki bin on altıda önceki yıla göre yaklaşık sekiz bin beş yüz adet daha fazla satan Opel, en çok satan otomobil markaları sıralamasında uzun bir aradan sonra ilk üçe girdi. Ve Nissan iki bin on altıda satışlarını yirmi altı binlerden otuz iki binlere çıkardı. Ama çok umutlandığı Pulsar'la değil, yine Qashqai başta olmak üzere diğer modelleriyle. iki bin on altının atak yapan bir diğer markası Honda. Önceki yıl on altı binlerde olan satış rakamları iki bin on altıda yirmi bini geçti. Bu atakta yılın son çeyreğinde yenilenen Civic Sedan'dan çok C R V satışlarının ani artışı rol oynadı. Yine Seat ve Skoda müthiş atak yapan markalar. Özellikle Skoda son iki yıldır şaşırtıcı bir yükseliş gösteriyor. Bak yine rakamları konuştuk. Ne yapalım? Koca bir yılı değerlendiriyoruz ve konu satışlar olunca da rakamlar konuşuyor. Eh, iki bin on altının yükselen markalarını gördük. Peki çakılan markaları yok mu? Olmaz mı? Eh, görelim mi? Buyurun, herkes üç beş basamak zıplarken, rekor üstüne rekor kırılırken taklaya gelen markalar. Ve işte yılın kaybedeni Volvo. Diğer premium markalar Türkiye için modellerine özel bir nokta altı dizel motor eklerken Volvo mevcut bir nokta altı dizelini ürün gamından kaldırdı. Sebep P S A ile anlaşmalarının sona ermesi. Sonuç yüzde kırk birlik muazzam kayıp. Volvo iki bin on beşte altı bin dokuz yüz otuz dokuz adet araç sattı. iki bin on altıda ise iki yeni model lansmanı yapmasına rağmen satabildiği araç sayısı sadece dört bin yüz. İşte bu rakamlar Volvo'yu iki bin on altıda yılın kaybedeni ilan etti. Bir başka premium marka B M W de iki bin on altıda aşağı doğru gidenlerden. Bavyera Aslanı rakipleri karşısında kuyruğunu kısmış durumda. Bir yılda yüzde on üçlük kayıp yaşadı. Alfa Romeo, Citroen, Jeep, Mazda, Mini, Mitsubishi, SsangYong ve Subaru da iki bin on altının kaybedenleri. Ve şimdi size yılın en miskin markasını ilan edeceğim. İçim acıyor, kıyamıyorum ama markayı yönetenler onu bizim kadar düşünmüyor olacak ki resmen köhnedi. Sesi gün geçtikçe kısılıyor. Gele gele marjinal bir marka haline geldi. Yıllardır pazar lideri olduğu bir tek pick-up segmenti vardı. Onu da iki bin on altıda kaybetti. Maalesef yılın en pısırık, en miskin markası Mitsubishi.
Koca yıl boyunca dişe dokunur ne bir etkinlik ne doğru dürüst iletişim çabası. En çok sattığı binek araç A S X yenilendi. Onun bile basın lansmanını yapmayıp sessiz sedasız satışa koydular. Aranızdan duyan oldu mu? Oysa A S X bugüne kadar dünyada bir milyona yakın sattı. Temsa'nın Türkiye'de iki bin on altıda satabildiği A S X sayısı ise sadece üç yüz yetmiş dört. Yazık. Ve yılın hayal kırıklığı, markanın genel müdürü bu iki modelimizi Türkiye pazarında satışa sunarsak büyük sıçrama yaşarız mealinde bir şeyler söyledi. Yılın başında satışa sundukları pick-up modelinin yıl sonunda dört bin, yılın ortasında lansmanını yaptıkları C hatchback modelinin de iki bin satacağını kaydetti. Fakat sonuçlar tam bir hayal kırıklığı. Nissan Navara ve Pulsar'dan söz ediyorum. Navara iki bin on altı yılında ancak bin beş yüz kırk adet satabildi. Pulsar ise sadece sekiz yüz on sekiz adet. İkisini toplam altı bin adet satmayı hedefleyen Nissan büyüyen pazara rağmen hedefin yarısını bile tutturamadı. Neyse ki Qashqai, Juke, X-Trail ve Micra önceki yıla göre daha iyi performans gösterdi de Nissan iki bin on altı yılını başarıyla kapattı. Ve bir de yılın emekleri boşa giden markasını anmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok çalışıyor gibi görünüyorlar. Sürekli iletişim halindeler. Bir sürü lansman, sponsorluk, etkinlik falan yaptılar. Sonuç rekorlar yılında önceki yıldan bile daha az satış. bin beş yüz adedi bile yakalayamayan satış rakamları. Evet, yıllardır emekleri boşa giden Mazda'nın bu yılda durumu farklı değil. Otomobiller herkes tarafından çok beğeniliyor. Çok sayıda insan bana aynı şeyi söylüyor. Mazda alacağım ama elimde kalır diye ikinci elden dolayı korkuyorum. Tek sorun bu değil tabii. Motor seçeneğinin kısıtlı olması, satış ve servis ağının yaygınlık sorunu falan. Ama bence Mazda yöneticileri ezberlenmiş pazarlama ve iletişim çabalarını bırakıp daha özgün ve güven tazeleyici bir iletişim kurmalılar. Basın mensuplarını eğlendirerek araba satılmıyor maalesef. Bir de iki bin on altının son golü var biz otomobil severlere atılan. Yılın en can sıkıcı olayı. Bitime kırk gün kala Ö T V artışı geldi ki artık bu yılın tuzu biberi oldu. İnşallah iki bin on yedi güzel bir yıl olur diyeceğim ama fiyatlar ortada. Artık yeni bir araba sahibi olmayı bırak, hayalini bile kurmaktan vazgeçeceğiz. Yine de hayırlısı olsun diyelim, umudu kaybetmeyelim. Bu uzun videoyu sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah abone olmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuzdur. Hadi kalın sağlıcakla.